Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir hava durum videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar haritaya birkaç kez baktım ben tek başıma. Haritada bir kez yani olumlu yönde seyreden şeyler çok gördüm. Şimdi size hepsini göstereceğim. Bu ay sonuna doğru, yani ocağın aslında tam ay sonu değil de ortalarının, yani ayın 20'si 25 arası soğuk hava dalgaları, atakları, bayağı bir büyük soğuk hava atakları geliyor. Burada görünüyor. Bunları size göstereceğim şimdi. Başlayalım videomuza arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük ülke genelinde öyle bir soğuk hava yok. Ne zaman var arkadaşlar soğuk hava? Ülke geneline giriyor. Arkadaşlar 12 Ocak'ta Trakya'dan bir soğuk hava dalgası giriyor ülkeye. Ve gördüğünüz gibi Marmara, Ege ve Akdeniz kesiminin bir kısmını etkiliyor. Batı Karadeniz'i de etkiliyor, Doğu Karadeniz'i de etkiliyor ama Doğu Karadeniz'i daha az etkiliyor arkadaşlar, Batıya nispeten. Biraz daha gittiğimiz zaman şöyle. Arkadaşlar şu mor dalga arkadaşlar, bak şu mor dalgayı takip edin. O dalga önemli. Şimdi kayboluyor arkadaşlar o mor dalga. Biraz daha gidiyoruz. Ama arkadaşlar yani o mor dalga ülkeye girmeden önce yine bir soğuk hava dalgası var. Ama kar bırakacak cinsten değil, onu size söyleyeyim. Belki yükseklere bırakabilir kar. O soğuk hava ne zaman geliyor arkadaşlar? Zaten Doğu Anadolu bölgemizde kaç haftadır basınçtan dolayı bu soğuk hava dalgası duruyor. Bir yere gitmiş değil. Onu söyleyelim. Ondan sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi hemen tekrardan Trakya'dan bir atak giriyor ülkeye. Soğuk hava atağı. 21 Ocak için arkadaşlar İstanbul, Bursa, Kocaeli çevresi için bir kar yağışı gelebilir. 21 Ocak için söylüyorum. Yani burada göründüğü kadarıyla öyle arkadaşlar. Biraz daha gidiyoruz. Şöyle arkadaşlar bakın. Gördünüz mü? Karadeniz'den arkadaşlar dev bir dalga giriyor ülkemize. Gördüğünüz gibi kar bırakacak bir dalga arkadaşlar. Kıyı kesimlerde de çok güzel karlar bırakacak bir dalga 22 Ocak'ta görünüyor. Marmara bölgemize giriyor. Akdeniz bölgemize, Ege bölgemize, Batı Karadeniz'e, Doğu Karadeniz'e her yeri etkiliyor arkadaşlar. Biraz daha gittiğimiz zaman İç Anadolu'yu da etkiliyor arkadaşlar. Biraz daha gittiğimiz zaman arkadaşlar bakın bu atak bütün ülkeyi etkiliyor arkadaşlar. Marmara'dan tut Ege, Akdeniz, İç Anadolu, Doğu Karadeniz, Batı Karadeniz, Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu her yeri etkiliyor arkadaşlar bu atak. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Şimdi bir de 06 UTC'ye bakalım. Arkadaşlar 06 UTC'de durumlar biraz daha farklı görünüyor.
Bakın arkadaşlar, bayağı bir zaman soğuk hava dalgası yok ama geldiği zaman da öyle güçlü bir şey gelmiyor zaten 06 UTC'ye göre. Ben 00 UTC'ye daha çok güveniyorum. Siz hangisine güveniyorsunuz bilmiyorum ama ben en çok 00 UTC'nin doğruluğuna inanıyorum. 06 UTC'de öyle herhangi bir soğuk hava atağı yok. Sadece 19 Ocak'ta Doğu Anadolu bölgemiz için, Doğu Karadeniz için bir soğuk hava dalgası var. Onun haricinde arkadaşlar bir şey yok ülkemiz için. Şimdi 00 UTC'den overview yapıyoruz. Yani yağış haritasına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, yağış haritasına geçtik. Arkadaşlar bugün için Ege kıyılarımız yağış alacaktır. Yağmur yağışı bugün için söylüyorum. Biraz daha gittiğimiz zaman şöyle 8 Ocak'ta arkadaşlar, bugün 7 Ocak. Yarın Antalya'nın bazı kısımları yağmur yağışı alabilir. Onu da söyleyeyim. Onun haricinde Ege kıyılarında zaten yağmur devam ediyor. Sonra arkadaşlar Kayseri, Gaziantep çevresine, Adana'nın çok iç kesimlerine kar yağışı gelebilir. Biraz daha gittiğimiz zaman bu kar yağışı arkadaşlar Doğu Anadolu'ya kayıyor. <clears throat> İç Anadolu ve Doğu Anadolu'yu etkiliyor arkadaşlar. Kuvvetli bir kar yağışı gelebilir 10 Ocak'ta. Bu gösterdiğim bölgelere, pembe bölgelere. Biraz daha gidiyoruz şöyle. Daha çok arkadaşlar kar almayan yerlerimize bakacak olursak İstanbul, Bursa ve Çanakkale için 12 Ocak'ta arkadaşlar bir kar yağışı gelebilir. Kuvvet çok, yani çok kuvvetli bir kar yağışı, basit bir kar yağışı değil. Görüldüğü kadarıyla şöyle gösteriyorum size. 12 Ocak'ta gelebilir. Sistem kaymazsa, bir şey olmazsa ve 14 Ocak'a kadar, pardon bir saniye, evet 14 Ocak'a kadar devam edebilir arkadaşlar. Biraz daha gidiyoruz. Şöyle ara sıra arkadaşlar kar geçişleri oluyor bazı bölgelerimizde. Onun haricinde bakıyoruz. Bakıyoruz kuvvetli bir kar yağışı. Arkadaşlar kuvvetli kar yağışları yine 19 Ocak'tan sonra başlıyor. Gördüğünüz gibi belirli bölgelerimize azar azar yağıyor. Evet arkadaşlar bakın. Şurada 21 Ocak'tan bahsediyorum. Doğu Karadeniz, Batı Karadeniz ve Marmara bölgesi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok kuvvetli kar yağışı gelebilir o 21 Ocak'ta. Onun haricinde Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu, İç Anadolu'nun bazı kısımlarında yine kar yağışı beklenebilir. Şöyle 22, evet. Arkadaşlar bu şekilde gösteriyor VX Charts. Kar yağışları bu şekilde. Yani şöyle 850 HP'ye yaptığınız zaman yine bir saniye. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi çok kuvvetli bir atak görünüyor 23 Ocak için. 20 Ocak'tan sonra arkadaşlar çok kuvvetli ataklar görünüyor. Bunu size söyleyeyim.
Şimdi arkadaşlar Windy'ye geçelim veya bakayım Ventusky mı Windy mi, hangisi daha müsait, ona göre videoyu başlatayım. Arkadaşlar Ventusky'ye geçtim. Kar yağışları bu bölge, yani Doğu Anadolu bölgemizde ve Karadeniz bölgemizde görüldüğü gibi kar yağışları hafif hafif seyrediyor. Biz o tarihe gelelim. Hangi tarih diyor arkadaşlar? 20 Ocak'tan sonrası. 20 Ocak'ta arkadaşlar bu şekilde gördüğünüz gibi. 21 Ocak'ta da bu şekilde, yani ülkemizin büyük bir kısmı kar yağışı alacaktır. Görüldüğü gibi. Ankara'ya soran arkadaşlarım da var. <clears throat> Ankara'dan bahsedecek olursak arkadaşlar. Ankara'da bu sene öyle çok fazla bir kar olmayabilir. Görüldüğü gibi şöyle. Yani Ankara için arkadaşlar ben de şaşırmış durumdayım. Bilmiyorum yani. Ankara biraz kurak geçiyor bu sene. Yani bakıyorum da arkadaşlar Ankara için yani öyle bir kar yağışı göstermiyor. Kar örtüsü göstermiyor. Ama yağış haritasına gelirsek bakalım yağış haritasında bir şey görünüyor mu? Arkadaşlar yağış haritasında yağmur yağışı gösteriyor Ankara için ama kar yağışı göstermiyor. Ondan bir şey anlamış değilim yani. Ama arkadaşlar bilemiyoruz. Yani burada böyle göstermelerine bakmayın. Yine bir kar yağışı, yağmur yağışı, her türden yağışlar olabilir. Zaman geçtikçe neyin ne göstereceğini bilemiyoruz çünkü. Öyle söyleyeyim size. Arkadaşlar başka sıcaklık haritasına bakacak olursak, sıcaklık haritası arkadaşlar bugün için havalar ülke genelinde sıcak seyrediyor. Mevsim normallerinin üzerinde seyrediyor. O tarihlere gelecek olursak, dediğim tarihlere 20 Ocak'tan sonrası. Arkadaşlar 20 Ocak'tan sonrası gördüğünüz gibi her yer soğuk. Anadolu şeyin arkadaşlar Doğu Anadolu bölgemizi görüyor musunuz? Yani eksi 10'dan aşağı yer çok fazla yok. Eksi 7'den eksi 10'dan aşağı çok fazla yer yok. Yani ülke genelinde arkadaşlar bir soğuk hava dalgası olacaktır. 20 Ocak'tan sonra. Ama arkadaşlar dediğim gibi yani zaman geçtikçe nasıl neyin nasıl olacağını daha iyi bileceğiz. Bugünlük arkadaşlar bakacağımız şeyler bu kadardı. Başka bakacağımız bir şey var mı düşüneyim. Arkadaşlar başka bakacağımız bir şey yok. Videomuz bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.